Ramazan bayramını idrak edeceğimiz günlerin içerisine yaklaşıyoruz. Bu itibarla başta ülkemizin, İslam aleminin, bütün insanlığın içerisinde bulunmuş olduğu probleme, zorluğa hayırlar getirmesini, çözüm getirmesini, umut ve barış, esenlik getirmesini Ramazan bayramının niyaz ediyorum ve bütün ülkemizin, insanlarımızın Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, içerisinden geçtiğimiz zorlu süreçte şu anda bir taraftan koronavirüs sebebiyle yaşadığımız zorlu süreç, diğer taraftan da ekonomik krizden kaynaklı yaşadığımız zorlu süreçler ülke olarak bizim birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz zaman dönemlerinin aynı zamanda içerisindeyiz. Bu birlikteliği sağlamak, birlik ve beraberliği sağlamak, aklı selimle, itidalle hareket etmek, teenniyle sorunlara yaklaşmak, istişare ederek sorunları çözmek için birlikte çalışmakla mümkün olacaktır. Aylardan beri hepimizin en önemli gündem başlığı koronavirüs salgını olmuştur. Salgın hala dünyamızı ve ülkemizi ciddi anlamda büyük zorluklar ve problemlerle karşı karşıya bırakmaktadır. Salgın sürecinden özellikle etkilenen işçiler, öğrenciler, esnaflar ve çiftçilerimiz bugün çok ciddi ve derin problemlerle karşı karşıya kalmıştır. Bu problemler ülkemizde vatandaşlarımızın yaşadığı bütün problemler ne yazık ki siyasi iktidar tarafından görmezden geliniyor. Her gün farklı bir türüne rastladığımız suni gündemlerle, yapay gündemlerle ülkemizin gerçek problemleri ve gerçek sorunları bastırılmaya ve örtbas edilmeye çalışılmaktadır. Özellikle yaşadığımız bu süreçte siyasi iktidar çay üreticisinin, limon üreticisinin, kepenk kapatmak zorunda kalan esnafımızın, işsiz kalmış milyonlarca vatandaşın feryatlarına cevap veremediği her an için muhalefet partilerine nefret dolu cümleler yüklemek suretiyle aniden suni gündemler oluşturma çabasını gütmektedir. Ama bu yöntemin artık eskidiğini, bu yöntemin ahlaki meşruiyet kaidelerine uymadığı gibi siyasi iktidar açısından da artık getirisinin olmadığını hatırlatmak isterim.
Çünkü suni gündemlerle bugün ülkemizin problemlerini çözüme kavuşturmak, bugün iktidar tarafından oluşturulan hamaset ve yapay söylemlerle ülke gerçekliğinin üzerini örtmek asla mümkün değildir. Çünkü bugün ülkedeki sorunların ayyuka çıktığı gündür. Bugün ülkemizdeki sorunların dolayısıyla mızrağın artık çuvala sığmadığı gündür. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımız da biliyor ki artık kadayıfın altı yanmıştır. Buradan iktidara şu hususları ifade etmek istiyoruz. İktidar suni gündemleri üretmekten ivedilikle vazgeçmeli, vatandaşlarımızın yaşadığı problemleri çözmek için çalışmalıdır. Ancak ne var ki bugün özellikle televizyon kanalları ülkemizin gerçek gündeminden, ülkemizin gerçek problemlerinden uzak, tamamen söylentiler üzerinden, hurafe üzerinden darbe söylentileriyle çalkalanmaktadır. Buradan özellikle şu hususlara değinmek istiyorum. Bugün mevcut iktidarın yanlış politikaları olabilir, ancak seçilmiş yönetimlere yöneltilecek her türlü darbe kalkışmasının millet iradesini tehlikeye sürükleyecek ve tehdit edecek her türlü fiilin ve eylemin Saadet Partisi olarak elbette ki sonuna kadar karşısındayız. Seçimle yönetime gelenlerin yine seçimle gitmesi için gerekli ortamın oluşturulabilmesi elbette ki siyaset için her birimizin en önemli mesuliyeti olsa gerektir. Eğer gerçekten bir darbe riski varsa, eğer bugün siyasi iktidar gerçekten bir darbe riskiyle karşı karşıyaysa, bunun konuşulacağı yer televizyonlar ve sosyal medya değil, darbe söylentilerinin konuşulacağı yer mahkemeler olmalıdır. Ve bugün televizyonları açtığımızda sabah akşam gazeteciler ve bazı yandaş isimler Türkiye'de darbe söylentileri üzerinden gündemi manipüle etmeye ve değiştirmeye çalışıyor. Ama eğer darbe söylentileri noktasında ciddiyetin olduğunu gösterebilirlerse o zaman bunu konuşması gereken siyasetçiler ya da gazeteciler değil, aynı şekilde hakimler ve savcılar olmalıdır.
Darbe riskini bugün elbette ki ortadan kaldıran faktörler siyasi iktidarın yetkisindedir. Buna rağmen ülkenin gündemini darbe söylentileriyle meşgul etmek bugün iktidarın iflas ettiğinin, iktidarın tükendiğinin ve çaresizliğinin apaçık göstergesi konumundadır. Bugün darbe söylentileri üzerinden gündemi manipüle edecek bir rant alanı oluşturan iktidar artık yolun sonuna geldiğini bütün insanlarımıza kendi basın yayın organlarıyla deklare etmektedir. Oysa iktidar makamı icra makamıdır. İktidar ne olursa olsun konumunu muhafaza etme, her şeye rağmen yönetme yetkisini elinde bulundurmak için ısrarcı olma makamı kesinlikle değildir. Kaldı ki iktidar yönetmekle mesul olduğu toplum kesimlerini birbirinin düşmanı haline getirecek ve kin ve nefret dilini normalleştirecek bir kurumda, bir zemin ve lokasyonda asla değildir. Saadet Partisi olarak defaatle vurguladık ve bu vesileyle bir kere daha ifade ediyoruz ki kin ve nefret dilinin kazananı asla ve kat'a olmayacaktır. Özellikle 2020, bakınız ülkenin gerçek meseleleri, gerçek problemine dönecek olursak, 2020 Dünya Mutluluk Raporu'na göre ülkemiz dünya ülkeleri arasında 93. sıradadır. Ve aynı rapora göre son 3 yıl içerisinde 14 sıra birden gerilemiş durumdayız. Bugün asıl problem budur. Ve bugün asıl problem suni gündemler üreterek üzeri örtülen asıl mesele gençlerin ücretsiz eğitim istiyor oluşu değil, bugünkü gerçek problem gençlerimize başka ülkenin vatandaşı olabilme hayali kurduran yanlış politikalardır. Bugün asıl problem bir gazetecinin mesleğini yapmaya çalışması ya da bir vatandaşın sosyal medya vasıtasıyla fikrini, kanaatlerini paylaşması değil, gerçek problem devletin bizatihi kendilerine maaş verdiği ve maaş karşılığında vatandaşa hakaret eden, tehditler savuran, iktidara her şartta yandaşlık yapmakla görevlendirilmiş trollerdir.
Bugün asıl problem görevini yaparken cesur davranan ve adaletten şaşmamak için gayret gösteren hakimler değil, asıl problem bu cesareti ve çabayı cezalandırarak yargıyı baskı altında tutan ve adaleti ortadan kaldırmaya çalışan yetki sahipleridir. Bugün asıl problem öğrencilerin sınav tarihlerinin 3 defa yenilenmesine yaptıkları itiraz değildir. Bugün asıl problem sınav tarihlerinin yenilenmesi söz konusu olduğunda sadece belirli bir kesimin çıkarı söz konusu olduğunda başka hiçbir konuyu önemsemeyen kesin, kat'i ve şaşmaz tutumdur. Bugün problem koronavirüs salgınından dolayı evine ekmek götüremeyen tır şoförünün isyanı değildir. Asıl problem tır şoförünü gözaltına aldıran, bütün karşı sesleri susturabilmek için son derece titiz ve sistematik bir şekilde çalışan mekanizmanın işleyişidir. Asıl konuşulması gereken, bugün ülkemizde asıl konuşulması gereken işlerinden KHK ile ihraç edildikten sonra suçsuz oldukları ispat edildikleri halde işlerine iade edilemeyen binlerce vatandaşımızın yaşadığı mağduriyettir. Bugün her birimizin asıl konuşması gereken atandıkları halde, ataması yapıldığı halde görevine başlatılamayan ve bu süreçte işsiz ve çaresiz bırakılan 20 bin öğretmenin yaşadığı mağduriyettir. Ve yine bugün asıl konuşulması gereken belirli bir süre çalıştıktan sonra bugün projenin bitmesinden dolayı büyük bir mağduriyet yaşayan PİKTES öğretmenlerinin büyük bir endişe ve kaygıyla kadro talep etme süreçleri olmalıdır. Bugün asıl konuşulması gereken istisnasız her yıl değişen eğitim ve sınav sistemine maruz bırakılan öğrencilerin ve sayıları hızla artan üniversite mezunu işsiz gençlerin yaşadığı sorunlar ve mahkum edildikleri şartlar olmalıdır. Bugün ekonomi uçuşa geçti yalanının ardındaki, hemen arkasındaki gerçekte bankalar kar rekoru kırarken borcunu ödeyemeyen vatandaşlarımızın iflas haberleri olmalıdır.
Bugün konuşulması gereken, geçtiğimiz günlerde sosyal medyada hep her birimiz görmüş olduk. Bir sokakta artık yemekleriniz alınır diye feryat eden insanların çığlığı, feryatları ve haykırışı bugün konuşulması gereken asıl gündem ve asıl mesele olmalıdır. Ve yine özellikle yoksulluk sebebiyle ailecek intihar etmeyi yegane çıkar yol olarak gören insanların feryatları bugün konuşmamızı zorunlu kılan en temel mesele olmalıdır. Bugün çay üreticilerimiz, mahsulü elinde kalan limon üreticilerimiz, pahalı gübre kullanmaya mahkum edilen çiftçilerimiz, ortaya çıkacak istihdam sorunu, kepenk kapatmak zorunda kalacak olan esnaflarımızı konuşmak mecburiyetindeyiz. Bunun için buradan siyasi iktidara çağrımızı bir kere daha yeniliyoruz. İktidar makamında olmanın sorumluluğunu ve mesuliyetini yerine getiriniz. Sorunları muhalefeti düşmanlaştırarak değil, sürece muhalefet partilerini dahil ederek istişare ile çözme iradesini bir an önce ortaya koyunuz. Kutuplaştırma ve ayrıştırma dilinin ülkemize kazandıramayacağı suni gündemlerin, yapay meselelerin ülke insanımızın sorunlarını çözmeyeceği ve 18 yılın sonunda da acı bir tecrübeyle çözmediği gayet açık bir şekilde ortadadır. Değerli basın mensupları, bir diğer önemli konu Ramazan ayının her yıl Ramazan ayının son cuması olarak belirli etkinliklerle İslam coğrafyasında çeşitli programlarla kutlanan Dünya Kudüs Günü'dür. 1917 Balfour Deklarasyonu ile başlayan süreçte Filistin topraklarında 1948 yılında işgalci İsrail kurduruldu. O tarihten günümüze kadar terör devleti İsrail, Filistin topraklarındaki işgalini kademeli olarak genişletmiş, Filistin halkına uyguladığı baskı ve zulüm politikalarını sistematik bir şekilde devam ettirmiştir. Terör devleti özellikle son 10 yılda saldırılarını arttırarak 3 milyon Filistinliyi Gazze'de hapsetmek suretiyle çeşitli politikalarla yıldırmaya çalışmaktadır.
2009 yılında Kudüs Belediyesi almış olduğu karar ile Doğu Kudüs'te ruhsatsız olduğu gerekçesiyle Filistinlilere ait evlerin %25'inin yıkılacağını açıklamıştı. Bu yıkımlara Aksa çevresindeki mahallelerden başlama ihtimali üzerine fanatik Siyonistler, ırkçı emperyalistler mabet maketleri ile provokatif faaliyetlerine hız vermişti. Nitekim o tarihten bugüne Siyonist gruplarca harem bölgesine yönelik günlük rutin turlar ne yazık ki başlatılmış oldu. 2011 yılındaki özellikle Arap Baharı süreci ise işgalcilere adeta altın bir fırsatı sunmuş oldu. Olayların trajik boyutlara ulaşması nedeniyle dünya kamuoyunun dikkati farklı önceliklere yöneltilirken İslam dünyasının da kendi içindeki çatışmaları nasıl önleyeceğine odaklanması, ırkçı emperyalist işgalcilerin Kudüs'e yönelik eylemlerine cesaret vermiştir. Sistemli biçimde yürüttükleri fiziki yıkım ve insan yerleştirme politikalarını arttırırken ABD Başkanı Trump'ın Mayıs 2017'deki son ziyareti Benjamin Netanyahu kabinesine adeta bir onay olarak kabul edilmiştir. Çok geçmeden işgalci hükümetin kabinesi Aksa Camii'nin altında kabine toplantısı yaparak bu konudaki pervasızlığını göstermiş oldu. Gelinen aşamada adım adım mescidin içine dahi giren işgal askerleri tüm harem bölgesini kameralarla donatarak ibadethaneyi adeta bir hapishaneye dönüştürmüştür. İçeriye girerken aranan Müslümanlardan sakıncalı olarak ifade ettikleri alıkonulmakta ve mescit adeta insansızlaştırılmaktadır. Terör devletinin özellikle son 10 yılda artan bu baskı, yıldırma ve zulüm uygulamaları karşısında ne yazık ki siyasi iktidardan beylik kınamalarından başka hiçbir şey yapılmamıştır.
Son yıllarda İsrail ile olan ticaret hacmimiz artmış, ana akım medyada, özellikle ana akım havuz medyasında İsrail işgalini meşrulaştırmak için yayınlarda bazı dokunuşlar ve değişiklikler yapılmıştır. İktidar sözde Filistin'in yanında, fiiliyatta ise İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliğine devam etmektedir. Ne olursa olsun İsrail mutlaka ama mutlaka zail olacaktır. Çünkü kötülük asla ebedi olmayacaktır. Kudüs İslam'ındır. Yaşasın özgür ve bağımsız Filistin. Bu inançla basın toplantımızı bu itibarla, bu sözlerle tamamlıyorum. Ülkemizdeki gerçek problemlerin bir an önce çözüme kavuşturulmasını temenni ederken yine bu vesileyle her birinizin de aynı şekilde Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.